Yeni bir konuğumuz daha var. Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin. Aynı zamanda tabii ki adaylardan da biri, mevcut başkan ve aday başkanlardan biri. Ee, Ahmet Bey'le Murat Bey izin verirseniz Ahmet Bey yeni geldi.
Elbette.
Hemen ona kısa bir söz verelim. Pendik İstanbul'un en kalabalık ilçelerinden biri. Yanılmıyorsam yedi yüz bin nüfusu olan, yedi yüz elli bin daha da fazlaymış.
yedi yüz elli bin.
Ee, Birçok Türkiye'deki ilin nüfusunu geride bırakacak büyüklükte. Ee, Büyükşehir nüfusu neredeyse Pendik nüfusu. O açıdan baktığımızda sizin de sorumluluğunuz oldukça yüksek. Hem Pendik'te olacak tabii ki. Ee, nasıl bir zamandır siz de sahada olanlar, özellikle sizden ne bekledi? Ee, belediyelerden şunu anlamaya çalışıyorum ben. Yerelde, ilçelerde farklı beklentiler var mı? Yoksa herkesin aşağı yukarı beklentisi yerel yönetimden aynı mı? Onu anlamaya çalışıyoruz. Sizin Pendik'te karşılaştığınız beklentiler nelerdi?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum vatandaşlarımıza. Bu seçimlerin de otuz bir Mart'ta yapılacak olan seçimlerin de ülkemiz için, İstanbul'un için, Pendik'imiz için hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Biz tabii e, hareket olarak e, seçim çalışmalarını seçim dönemlerinde yapmıyoruz. Seçimi kazandığımız andan itibaren bir sonraki gün seçim stratejilerini belirleyerek bir çalışma temposunda çalışmalarımızı yürütüyoruz ve seçim takvimi başladığı zaman da daha bir prensipli, daha planlı ve daha yoğun bir döneme girmiş oluyoruz. Şimdi yerel e, dinamiklerin, e, yerel dinamiklerle, yerel seçimlerin dinamikleriyle genel seçim dinamikleri arasında ciddi farklılıklar var. Yani yerelde vatandaşlarımız yerel konu olsun, genel konu olsun hiç fark etmez. Hep yerel yöneticilerden bunu bekler. Biz de mümkün olduğunca hem yerel hizmetlerin verilmesinde hem genel hizmetlerin Pendik'e, ilçeye gelmesinde e, çalışmalar yaparız ki bir aracı şey gibi, kurum, kurum gibi çalışma yaparız. Dolayısıyla bu, bu çalışmalar için de e, beldeye hizmet etmeye çalışıyoruz. Bu beş yıllık süre zarfında da Pendik'te hakikaten çok önemli projeler, çok önemli yatırımlar gerçekleştirdik. İrili ufaklı şu ana kadar yedi yüz beş tane projeyi devreye aldığımızı söyleyebilirim rahatlıkla ve yatırım olarak da e, bütçemizin yüzde kırk beşini yatırımlara ayıran bir belediyeyiz. Aynı zamanda bizim hareketimizin ana özelliklerinden bir tanesi olan sosyal belediyecilik anlamında da mesela biz bütçemizin yüzde sekizini sosyal yardımlara ayıran bir belediyeyiz. Yani hem yatırım hem sosyal belediyecilik anlamında hem sorunların giderilmesi hem genel politikaların e, yansımasını e, biraz daha vatandaşımıza iletme konusunda aracı olarak çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi biraz tempo arttı. Artık son haftaya girmiş vaziyetteyiz. Bu son haftada da artık çalışmalarımızı nihayetlendirip inşallah otuz bir Mart akşamı hayırlı bir sonucu hep beraber beklemiş olacağız.
Ee, Murat Bey size döneyim. Başkan Bey sıcağı sıcağına anlattı. Ee, sizce bu seçimde seçmenin tercihini ne belirleyecek? Yani seçmen ne bekliyor? Altyapı mı bekliyor? Sosyal belediyeciliğe vurgu yaptı Ahmet Bey. Sosyal belediyecilik mi bekliyor?
E, ulaşım mı bekliyor? E, mesela her ilçenin ayrı sorunu da olabilir. Pendik'te ulaşımın durumu farklı olabilir. Ama Beyoğlu'na geldiğinizde daha farklı bir beklenti olabilir. Siz genel olarak İstanbul seçmeninin tercihini e, neyin belirleyeceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi genel seçimleri geride bıraktık on ay önce. Doğal olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza e, yetkiyi verdi e, milletimiz. Bugün bu atmosfer, yani şu anda yerel seçim atmosferi aslında genel seçim atmosferi değil. O açıdan herkes burada hizmeti kimden alacaksa onunla alakalı bir tercihte bulunacağını ifade ediyor. Halkın beklentisi ve şeyi bu yönde. Fakat bunu farkında olan e, özellikle Ekrem İmamoğlu ve çevresi bunu bir genel seçim havasına dönüştürmek için çok büyük bir gayret sarf etti ve İstanbul'da kendisini Erdoğan'a karşı muhalefetin ortak bir e, ismiymiş gibi lanse etmeye çalışıyor. Ancak şu gerçek ki İstanbul'da halkın temel beklentisi İstanbul'un artık içinden çıkılamaz bir hale gelen bu trafik çilesinin bir an evvel son bulması. İstanbul'un çok ciddi bir ulaşım sorunu var. İstanbul'da deprem tehlikesi var ve depremden dolayı da kentsel dönüşüm en temel problemi. İnsanın, İstanbul'da yaşayan herkesin en temelde karşılaştığı sorun bu. Ulaşım sorunu sadece bir yerden bir yere ulaşımla alakalı mesele değil. Aynı zamanda otopark sorunu var İstanbul'un. Çünkü çok eski bir İstanbul, yani şehir bu. Doğal olarak çıkmaz sokakları olan şehir, kadim bir şehir, doğal olarak yeniden bu kentleşmenin, şehir mimarlığının yeniden bir e, sıfırdan ele alınması gerekiyor. Özellikle de bazı ilçelerimizde Pendik onlardan birisiydi mesela. Bu yönüyle Sayın Başkanımız son derece başarılı bir belediyecilik anlayışı yürüttü. E, o açıdan özellikle Fatih gibi, Üsküdar gibi, Kadıköy gibi İstanbul'un en eski yerleşim yerlerinin olduğu yerlerde ulaşım sorunu en temel sorun, otopark sorunu en temel sorun. Doğal olarak bu, bunu kim çözecekse İstanbul halkı ona oy verecek.
Efendim yedi yüz elli bin nüfuslu bir ilçe dedik Pendik. E, e, tabii nüfusuyla ve seçmen sayısıyla oldukça önemli adaylar için çalışma açısından. E, siz e, çalışmanızı yürütürken özellikle İstanbul'un her bölgesine baktığımızda Türkiye'nin seksen bir ilinden vatandaşlar görüyoruz. E, hemşehri derneklerini mesela hedefleyen e, çalışmalar yapıldı. E, onun yanı sıra işte birebir temas halinde gezdiniz, dolaştınız. E, bu noktada sizin çalışma prensibinizi belirleyen ne oldu? E, onu öğrenmek istiyorum. Bir de yerel seçim tabii biraz daha böyle renkli geçiyor. E, daha müzikler, işte afişler, e, mahalleye giriyoruz, muhtar adaylarının boy boy afişlerini görüyoruz. E, o açıdan baktığımızda biraz demokrasi bayramını hissediyoruz. Daha şenlikli geçiyor. E, sizin bu noktada e, çalışmalarınız nasıl geçti?
Öncelikle Murat Bey'in az önce üzerine baskı yaptığı, vurgu yaptığı e, ulaşımla ilgili konuda bir örnek vermek isterim biz.
Ee, bakın biz Pendik'te e, ulaşım akslarının merkezinde olan bir ilçeyiz. Yani Sabiha Gökçen Havaalanı bizde, demiryolu, karayolu, e, uluslararası deniz taşımacılığının olduğu önemli merkezlerden bir tanesiyiz. Bu konuda e, Pendik'in nüfusu özellikle Sabiha Gökçen Havaalanı'nın bizde olması hasebiyle gündüz nüfusu çok daha yukarılarda. Ve biz ulaşım meselesini kendi içimizde aslında çözmemiz lazım. Bununla ilgili e, ana arterlerin yapımı ve bakımı büyükşehire ait olmasına rağmen biz Pendik Belediyesi olarak bu beş yıllık süre zarfında ana yol olarak elli dört kilometre yol yaptık. elli dört kilometre. Şimdi e, bunun bir e, şey olması lazım, bir bütünlemesi olması lazım. Biz elli dört kilometre şehir içinde ana arter yol yaparken e, halk diliyle söyleyeyim E beş ve T E M yan yolların da aslında yapılmış olsaydı şu anda Pendik sınırları içinde ulaşımla ilgili bir sorun kalmayacaktı. Ama maalesef E beş ve T E M yan yolları yapılmadığı için şu anda Pendik'in giriş ve çıkışlarında maalesef sorunlar yaşıyoruz. Dolayısıyla e, biz büyükşehirle beraber bu hizmetlerin yapılması gerektiğine inanan, bir, inanmamız lazım. Biz bununla ilgili büyükşehir yetkilileriyle e, hem resmi olarak hem sözlü görüşmelerimize rağmen şu anda resmi yazılarımıza cevap dahi verilmedi. Dolayısıyla böyle bir sıkıntılı durumla karşı karşıyayız. Şimdi seçim çalışmalarına gelmek gerekirse evet, yani biz sonuç itibariyle Pendik'te yedi yüz elli bin nüfusun olduğu beldede seçim çalışmaları yapıyoruz. Bu çalışmaları yaparken esnafımızla beraber olmaya çalışıyoruz. S T K'larımızla beraber olmaya çalışıyoruz. İftarlarda, sahurlarda beraber olmaya çalışıyoruz. Kadınlarımızla beraber, gençlerimizle beraber olmaya çalışıyoruz. Mesela bu mübarek Ramazan ayında Pendik'te e, günlük on beş bin iftar veriyoruz ve on altı noktada iftar verdiğimiz alanlarımız var. Burada her akşamleyin vatandaşlarımızla beraber olmaya çalışıyoruz. Sahurlarda keza aynı şekilde. Bir de tabii zaman biraz fazla olduğu için iftarla sahur arasında o zaman aralığında da gençlerimizle işte kafelerde, çay bahçelerinde e, vatandaşlarımızla beraber olarak sorunları beraber konuşup tartışmaya çalışıyoruz.
E, Murat Bey, size döneyim. Tabii belediye başkan adayları böyle yoğun tempoda çalışıyor. İftarda, sahurda, gündüz e, mitinglerde, halk buluşmalarında. Ama en çok çalışanlardan biri sanırım Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çünkü on Şubat'ta başladı, Zonguldak'tan başlattığı mitinglerine kesintisiz bir şekilde devam etti ve hala da devam ediyor. Önümüzdeki haftada yine yoğun bir miting programı olacak. Bazı günler iki ile gitti, bazı günler işte tek il ziyaretleriyle. E, oldukça yoğun tempoyla geç, geçen bir dönem oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. E, siz bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın genel olarak bu yerel seçim sürecinde, propaganda sürecinde çalışma temposunu nasıl yorumlarsınız? E, verdiği mesajlarda öne çıkan unsurları nasıl yorumladınız? O noktada neler söylersiniz?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız bu seçimi yirmi sekiz Mayıs gecesi start verdi.
Doğal olarak yirmi sekiz Mayıs gününden beri aslında yerel seçimlere odaklanmış bir Cumhurbaşkanı var. Tabii Cumhurbaşkanı'nın olağanüstü performansı var. Yani onu artık sevenleri de sevmeyenleri de takdir ediyor. Gece gündüz çalışıyor. Şunun farkında Sayın Cumhurbaşkanımız, eğer yani hükümette çok fazla ne yaparsanız yapın, yani çok ciddi büyük projeler ortaya koyarsanız, ne koyarsanız koyun. Eğer yerel yönetimlerle birlikte ittifak içerisinde, uyum içerisinde hareket edemezseniz o zaman bunun neticesini tam olarak alamıyorsunuz. Nereden bunu biliyoruz? Bunun ne, ne kadar kritik yerlerde bunu çok daha iyi, önemli bir şekilde gördük. Depremde on bir şehir yerle bir oldu. elli bine yakın insanımız hayatını kaybetti. Fakat şunu gördük. Eğer hükümetle yerel yönetimler arasında güçlü bir diyalog, güçlü bir işbirliği olmazsa o zaman yardımların sevk edilmesi, enkazın kaldırılması, insanımızın canımızın kurtarılması konusunda bile nasıl bir zafiyet yaşadığımızı özellikle Hatay'da, Adana'da pek çok yerde gördük. O açıdan yerel yönetimlerle hükümetin arasındaki güçlü ilişkinin kurulması gerektiği Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından özenle ve dikkatle altını çizdiği bir husus. O sebeple Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle de İstanbul'un yeniden AK Parti iktidarına geçmesiyle beraber İstanbul'daki bu sıkıntılı sürecin neticeleneceğini ve İstanbul'a büyük yatırımların akması için elinden gelen yap- şeyi yapacağını ifade ediyor. Bu İstanbul'un bütçesinin Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından şöyle ifade ediyor. Çarçur edildi diyor. beş yüz altmış milyarlık yıllık bütçesi olan bir belediyenin bütçesi bu kadar büyük bir bütçeyken, Avrupa'nın pek çok ülkesinden büyük bütçeye sahipken İstanbul'da olması gereken yatırımlar ne yazık ki durmuş durumda. Özellikle metrobüslerde, otobüslerin yenilenmesi hususunda, ulaşım alanında, metro çalışmalarında pek çok şeyin durduğunu görüyoruz. Bunu da en iyi can yakıcı bir şekilde İstanbul'da yaşayanlar hissediyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki eğer İstanbul AK Parti iktidarına geçer, Cumhur İttifakı'na geçerse bu beş yıllık bu fetret dönemi neticelenecek diyor. Bence en temelde vermeye gayret ettiği mesaj buydu. Böylece şunu söylüyor Sayın Cumhurbaşkanımız: sadece İstanbul'u gündemine alan bir belediye başkanını size getiriyorum. Onu seçin ve İstanbul'un kurtuluşunu, İstanbul'un muradına nasıl kavuşacağını görün diyor.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ahmet Bey, size son olarak bir e, söz vereyim. E, Pendik'te artık e, önümüzdeki haftada çalışmalarınızı sürdüreceksiniz. E, son yedi günü de değerlendirmeyi düşüneceksinizdir elbette ki. E, belirttiğiniz gibi İstanbul'un en büyük ikinci havalimanı orada. E, şehirler arası güzergahın önemli bir noktası orada. Ee, özellikle seçmenlerinizin e, beklentileri noktasında son bir haftayı nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsunuz? E, çünkü artık zaman gittikçe daraldı.
Ya aslında yani seçim kampanyasını toparladık. Yani aslında İstanbul seçimleri İstanbul'da yapılan İstanbul mitingiyle beraber belli artık zirveye ulaşmış oluyor. Bundan sonra bu hafta, bundan sonraki süreçte yapılacak olan çalışmalar genel itibariyle e, vatandaşımızın e, yani yanında yer almalarıyla ilgili çalışmalardır. Yani sevgi yürüyüşleridir. E, yine esnaf ziyaretleridir. Bunlarla beraber e, işte yine iftarlardır, sahurlardır, bu şekilde geçireceğiz. Artık yavaş yavaş e, vatandaşımız da bana göre kararını bu mitingden sonra yüzde doksanların üzerinde kararını vermiş olacak. Ve ona göre biz de e, vatandaşımızla beraber olmaya devam edeceğiz bu süreçte inşallah. Seçimlerin hayırlı olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Ee, bizimle görüşlerinizi paylaştığınız için ağzınıza sağlık.